Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben Türkçe doktorunuz Enes Avcı. Hepiniz dersime hoş geldiniz. Bugün sizlerle tamlamalar diyoruz. Haydi başlayalım. Tamlamalar. İki ya da daha çok sözcüğün birbirini değişik ilgilerle tamamladığı söz gruplarına tamlama diyoruz. Tamlamalar isim tamlaması ve sıfat tamlaması olmak üzere ikiye ayrılıyor. İlk olarak isim tamlamasıyla başlayacağız. Aa, orada bir ad takımı yazıyor hocam. O nedir? Arkadaşlar o isim tamlamasıdır. Lütfen unutmayın, ad takımının diğer adı isim tamlamasıdır. Şimdi isim tamlamalarına geçmeden önce tamlayan eki ve tamlanan eki dediğimiz eklerimiz var arkadaşlar. Önce onları bir öğrenelim. Haydi bakalım. Nedir bizim tamlayan eklerimiz? Arkadaşlar ismin üzerine ın, in, un ya da ün eki gelirse ya da bunlar arkadaşlar kaynaştırma harfi ile birlikte nın, nin, nun, nün şeklinde gelirse biz bunlara tamlayan eki diyoruz. Ben ve biz örneklerinde ise arkadaşlar im şeklinde gelir. Ama sadece ben ve biz örneklerinde im şeklinde gelir. Benim, bizim diyemezsin. Benim dersin, bizim dersin. Geçiyorum tamlanan eklerine arkadaşlar. Tamlanan eklerimiz ise ı, i, u ve ü'dür. Yine aynı şekilde kaynaştırma harfi ile birlikte s, si, su, sü şeklinde gelebilir ve ları, leri bizim tamlanan eklerimizdir. Şimdi altta örneklerimiz var. Onlara bakalım çocuklar. Hayatın anlamı diyorum. Bakın hayatın derken buradaki ın nedir? Tamlayan ekidir. Anlam ı derken buradaki ı nedir? Buradaki ı da tamlanan ekidir. Aynı şekilde bizim hikayemiz derken bakın ben ve biz örneklerinde demiştim. İm nedir? Tamlayan ekidir. Hikayemiz derken arkadaşlar buradaki miz nedir? Buradaki miz de tamlanan ekidir arkadaşlar. Peki hocam oradaki hayatın sözcüğü nedir? Oradaki hayatın sözcüğü tamlayandır. Anlamı tamlanandır. Bizim tamlayandır. Hikayemiz tamlanandır. Bakın arkadaşlar sonuna gelen eklere tamlayan eki ya da tamlanan eki diyoruz. Eki alan sözcüğe ise tamlayan ya da tamlanan diyoruz. Şimdi uyarım var sizlere çocuklar. İsim tamlamalarında iki unsurunda isim olması gerekir. Nasıl yani hocam? Mesela uçağın dansı diyorum. Bakın uçağın dansı, uçak ve dans. Her iki unsur da isim mi? Evet, isim tamlamalarında çünkü her iki unsur da isim olmalı. Hocam istisna yok mu? Var. Bir tane istisnamız var. Nedir o? Bu arada uçağın dansı nedir hocam? Ya uçağın dansı diyorsunuz, o nedir? Gelsin o dansımız.
Bayağı eğlenceli değil mi arkadaşlar? Şimdi ben uçağın dansı yerine onun dansı desem çocuklar, onun dansı, o dediğim şey nedir? Uçaktır. Yani zamir değil mi arkadaşlar? O zaman isim tamlamalarında ben zamire de yer verebilirim. Yani ille de ikisi de isimden oluşacak diye bir şartım yok. Burada dikkat ediyoruz. Peki devam ediyorum. İsim tamlamalarımızdan ilki belirtili isim tamlamasıdır. Hocam nedir belirtili isim tamlaması? Hem tamlayanın hem tamlananın ek aldığı tamlamalardır arkadaşlar. Yani bir şeyin bir şeyi şeklinde gelen tamlamalardır. Bakın Karadeniz'in yaylaları diyoruz. Değil mi? Karadeniz'in yaylaları derken arkadaşlar bakın hem tamlayanımız hem tamlananımız ne yaptı? Ek aldı. İşte biz buna belirtili isim tamlaması diyoruz arkadaşlar. Bizim şarkımız diyor. Bakın hem tamlayan hem tamlanan ne yaptı? Ek aldı. Tepenin yamacı derken hem tamlayanım hem tamlananım ne yaptı? Ek aldı. İşte ben buna ne diyorum? Ben buna belirtili isim tamlaması diyorum arkadaşlar. Videoyu durdurun. Videoyu durdurun ve siz de şöyle bir etrafınıza bakının ve beş tane belirtili isim tamlaması söyleyin. Söylemeye çalışın kendinizce. Bir şeyin bir şeyi şeklinde arkadaşlar. beş taneyi başardıktan sonra, söylemeyi başardıktan sonra videomuza kaldığınız yerden devam edin. Haydi bakalım devam ediyoruz. İkinci tamlamamız belirtisiz isim tamlamasıdır. Sadece tamlanan ek alırsa biz buna belirtisiz isim tamlaması diyoruz arkadaşlar. Bir şey bir şeyi şeklinde. Nasıl yani hocam? Tarla faresi diyoruz. Bakın arkadaşlar, tarla faresi dediğim zaman burada tamlayanım üzerine herhangi bir ek aldı mı? Almadı. Ama faresi derken gördüğünüz gibi tamlanan ek aldı. Ne de güzel yürüyor değil mi? Böyle pıt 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 pıt. Peki devam ediyorum. Köy meydanı diyorum arkadaşlar. Bakın köyün meydanı demedim. Yani ne oldu arkadaşlar? Burada tamlayanım ek almadı. Ama tamlananım meydanı derken aldı. Mahalle muhtarı diyorum. Bakın mahallenin muhtarı demedim. Burada tamlayanımda ek yok. Ama tamlananda evet onda ek var arkadaşlar. Şimdi size çok güzel bir sorum var çocuklar. Dikkatim var bakın. Dikkatin altında iki tane örneğim var. Belediye yeni başkanı göreve başladı. Yeni belediye başkanı göreve başladı. Hangisi doğru? Hangisi doğrudur? bir mi iki mi? bir, iki, bir, iki, bir, iki. Cevap veriyorum arkadaşlar. İkincisi doğrudur. Yeni belediye başkanı göreve başladı. Hocam neden? Bakın arkadaşlar belediye başkanı diyorum değil mi? Belirtisiz isim tamlaması. Söyleyeceğim şeyi sakın unutmayın. Belirtisiz isim tamlamalarında arkadaşlar araya herhangi bir sözcük sokamazsınız. Şimdi belediye başkanı derken nasıl belediye başkanı? Yeni başkan diyoruz. Bakın araya ne girdi? Sıfat girdi. Doğru mudur? E, belirtisiz isim tamlamalarında araya sözcük giremez. İstersen dene. Hadi bakayım. Bulabiliyorsan yaz yoruma. Hocam ben bir belirtisiz isim tamlaması örneği vereceğim. Araya da sözcük sokacağım ve bunu yoruma yazacağım. Buyur yazabilirsin. Getiremiyoruz arkadaşlar. O yüzden doğru olan yeni belediye başkanıdır. Belirtisiz isim tamlamasının önüne tabii ki sıfatı getirebilirsin. Burada bir sıkıntı yok. İkinci sorum şu.
Kuşburnu, keçi boynuzu. Arkadaşlar isim tamlaması var mı? Evet diyorsunuz. Hangi isim tamlaması var diyorum. Hocam belirtisiz isim tamlaması var diyorsunuz. Gerçi bayağı ilkokula bağladık ama. Evet, keçi boynuzu derken aynı şekilde belirtisiz isim tamlaması var. Peki ne olmuş burada? Birleşik sözcük değil mi? Kuşburnu, keçi boynuzu. Evet. Birleşik sözcüğümüz arkadaşlar belirtisiz. Birincisi bakın kuş eksiz, ikincisi burnu derken ekli. Belirtisiz isim tamlaması şekliyle oluşturulmuş. Aynı şekilde keçi boynuz derken birincisinde ek yok. Boynuz u derken ikincisinde ne var arkadaşlar? İkincisinde ek var. Yani ne oldu? Belirtisiz isim tamlaması şeklinde oluşturuldu birleşik sözcüklerimiz. Peki hocam eğer ki böyle bir örnek geçse ve bize yukarıda kaç tane isim tamlaması vardır diye sorsa bunu isim tamlaması olarak alacak mıyız? Hmm, güzel soru. Arkadaşlar alamayız. Neden alamayız biliyor musunuz? O tek bir sözcüktür. Tek bir sözcüktür. Sadece oluşumu yönüyle ne diyoruz arkadaşlar? İsim tamlaması şeklinde oluşmuştur diyoruz. Bunu da lütfen unutmayalım. Devam ediyorum zincirleme isim tamlaması. Birbirine anlamca bağlı en az üç isimden oluşan tamlamalardır arkadaşlar. Peki örneklerimize bakalım. Arkadaşlar öğrencilerin sınav heyecanı diyorum. Bakın öğrencilerin sınav heyecanı birbirine anlamca bağlı üç tane isimden oluştu mu? Evet oluştu. Bu arada tamlayan eki de almalı arkadaşlar. Lütfen buna da dikkat edin. Kır çiçeklerinin güzelliği derken bakın kır çiçeklerinin güzelliği birbirine anlamca bağlı üç tane isimden oluştu mu? Evet. Ahmet'in, kardeşinin oyuncağı birbirine anlamca bağlı üç isimden oluştu mu? Evet. Bakkal çırağının kardeş sayısı. Hocam dört taneden oluştu. Olabilir. dört olur, beş olur, altı olur. Bağla gitsin. Devam et. Enes'in köyünün su sorunu. Bakın Enes'in köyünün su sorunu. Yine tamlayan ekimiz olacak ve birbirine anlamca bağlı en az üç tane isim olacak. Şimdi yine güzel bir sorun var. Bak dikkat et buraya. Ağacın kuru dalları diyorum. Burada zincirleme isim tamlaması var mı diye soruyorum. Ve maalesef, maalesef, maalesef bazı arkadaşlarımız yanlış cevap veriyorlar. Evet diyorlar hocam vardır. Yok, yok. Neden yok hocam? Hemen açıklıyorum. Ağacın kuru dalları diyoruz değil mi arkadaşlar? Bakın ağacın dalları diyorum. Burada ne var? Ağacın dalları derken bir belirtili isim tamlaması var değil mi? Evet. Nasıl dal? Kuru dal. Buradaki kuru nedir arkadaşlar? Buradaki kuru sıfattır. Şimdi ne olmuş? Ağacın dalları derken belirtili isim tamlamasının arasına sıfat girmiş. İşte sen bunu zincirleme isim tamlaması olarak alamazsın. Öğrenci diyor ki hocam üç tane isim var. Evet ben hemen işaretleyeyim zincirleme isim tamlaması. Olmaz. Sıfat varsa sen onu zincirleme isim tamlaması olarak alamazsın. Hop geçtim yandaki örneğimize. Genç adamın her sözü diyorum. Bakın genç adamın her sözü. Şimdi adamın sözü. Burada bir belirtili isim tamlamam var. Doğru mudur? Nasıl adam? Genç adam. Genç nedir arkadaşlar? Sıfattır. Değil mi? Her söz derken her nedir? Her de sıfattır. Sıfat dersinde bunu size anlattım. Her'i nerede görürsen gör, Yapıştır. Belgisiz sıfattır demiştim. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar iki tane isim var birbirine bağlı. Diğer iki tane sıfat. Sen bunu zincirleme isim tamlaması olarak alamazsın. Alma sakın. Bak sakın alma. Devam ediyorum. Takısız isim tamlaması. Arkadaşlar normalde bunu size hiç anlatmam bile. Neden anlatmam? Önce alttaki notumla başlayacağım. Bakın arkadaşlar Ö S Y M bugüne, bugüne ay konuşamadım. Ö S Y M bugüne kadar şıklarda bile takısız isim tamlaması ifadesine yer vermedi. Takısız isim tamlamalarını Ö S Y M sıfat olarak alıyor ki üniversite sınavında bununla ilgili de soru sordu ve takısız isim tamlamasını sıfat tamlaması olarak değerlendirdi. O yüzden siz takısız isim tamlamalarını sıfat tamlaması olarak alacaksınız. Ama bazen geliyor testte şurada burada diye ben size küçük minnak hemen hatırlatacağım. Arkadaşlar adı üstünde takısız. Hem tamlayan hem tamlanan ek almayacak. Ve iki tane kuralımız var. Tamlanan neyden yapılıyor? Tamlanan neye benziyor? Bu sorulara cevap verecek. Örneklerimize bakalım arkadaşlar. Altın bilezik diyoruz değil mi? Bilezik neyden yapılmış? Altından. Tahta masa. Masa neyden yapılmış? Tahtadan. Örümcek adam. Adam neyden yapılmış? Olmadı. Neyden yapılmış? Olmaz. Adam neye benziyor? Örümceğe benziyor. Aslan askerler. Askerler neye benziyor? Aslana benziyor deyip bunları takısız isim tamlaması olarak ne yapıyoruz? Değerlendirebiliyoruz. Geçtim. Şimdi arkadaşlar sıfat tamlamaları. Bir veya birden fazla sıfatın bir ismi nitelemesi ya da belirtmesiyle oluşan sözcük gruplarına sıfat tamlaması diyoruz. Ben burada size tek tek sıfat tamlamalarını anlatmayacağım arkadaşlar. Zaten sıfat konusunu işledik. Önceki dersimize baktığınız zaman, önceki derslerimize diyeyim artık. Orada sıfatları gördük biz ve sıfatın olduğu her yerde sıfat tamlaması vardır dedim size. Değil mi? O zaman arkadaşlar hatırlamayan bilmeyen arkadaşımız varsa önceki videomuzu izlesin. Sıfatın olduğu her yerde sıfat tamlaması olduğunu unutmasın. Bakın örneklerimiz arkadaşlar. Güzel insan diyoruz değil mi? Nasıl insan? Güzel insan. Sıfat. Bir akşam. Sıfat. Sarışın çocuk. Sıfat. Masmavi deniz. Sıfat. On soru. Sıfat. Kaç kitap? Soru sıfatı. Olsun. Sonuçta önündeki isme ne yaptı? Soruyu sordu. Fark etmiyor. Sıfat. Sıfatın olduğu her yerde bir kez daha tekrar ediyorum. Sıfat tamlaması vardır arkadaşlar. Şimdi geldim tamlamalarda özelliklere. Arkadaşlar buraya kadar aslında fragmandı. Gerçekler burada başlıyor. O yüzden buraya lütfen odaklanın. Haydi bakalım. Rengi hala aklımdadır gözlerinin. Bakın arkadaşlar. Rengi hala aklımdadır gözlerinin diyor. Gözlerinin rengidir aslında değil mi? Gözlerinin nedir? Tamlayan. Rengi nedir? Tamlanan. Şimdi normal şartlarda önce tamlayan gelir sonra tamlanan gelir. Peki burada ne oldu? Önce tamlanan sonra tamlayan geldi. Soru nasıl gelecek? Aşağıdakilerden hangisinde tamlayan ile tamlananı yer değiştirmiş isim tamlamasına yer verilmiştir diye.
Size burada harika hap gönderecek Türkçe doktorunuz. Heyecanlandınız mı? Heyecanlanın. Çok güzel hap. Nedir o? Arkadaşlar tamlayan ve tamlanan belirtili ve zincirleme isim tamlamalarında yer değiştirebilir. Yani belirtisiz isim tamlamasında tamlayan ve tamlanan yer değiştiremez. Yani hocam, yanisi şu. Eğer ki ın, in, un, ün eki yoksa, yani tamlayan eki yoksa orada tamlayanla tamlananın yer değiştirme ihtimali yoktur. A şıkkını okudun. Hiçbir bilgiye sahip değilsin. A şıkkında hiçbir yerde ın, in, un, ün eki yok. Ya da im. Direkt çiz geç. Tamlayanla tamlanan yer değiştiremez. Bunu anlatmaya çalıştım. İkinci örneğimize geçiyorum. Bahçenin gülü, bülbülü, sümbülü eksik olmazdı. Bakın bahçenin tamlayan, gülü tamlanan, sümbülü tamlanan, bülbülü tamlanan. Ne oldu arkadaşlar? Bir tamlayan birden fazla tamlanana bağlandı. Alttaki örneğimize geçiyorum. Öğrencilerin, öğretmenlerin, velilerin isteği diyoruz. Öğrencilerin tamlayan, öğretmenlerin tamlayan, velilerin tamlayan isteği nedir? Tamlanan. Burada ne oldu? Tam tersi oldu. Bir tamlanan birden fazla tamlayana bağlandı arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kardeşi dün okula gitmiş. Ne var burada? Onun kardeşi. Nerede onun? Yok. Düşmüş. O zaman soru nasıl gelecek? Tamlayanı düşmüş, isim tamlamasına yer verilmiştir. Harika bir soru daha geliyor. Bak, çok güzel bir soru. Ve o kadar fazla hata yapıyorsunuz ki çocuklar burada. O yüzden lütfen dikkat edin buraya. Şimdi kardeşi dün okula gitmiş örneği geldi. Ve size sordu. Yukarıda kaç tane isim tamlaması vardır dedi. Bunu isim tamlaması olarak alacak mısın? Cevap veriyorum. Almayacaksın. Ama hocam hani onun kardeşi, e güzel kardeşim oradaki onun derken direkt sözcük yok, tamlayan yok. O yüzden sen bunu isim tamlaması olarak alamazsın. Unutma sakın. Yerdeki para benim. Yerdeki para benim param. Burada da tam tersi oldu bakın. Tamlanan düştü. Peki isim tamlaması olarak alabilir misin? Hayır, alamazsın. Ha şu şekilde soru gelebilir. Tamlananı düşmüş isim tamlamasına yer verilmiştir. Bu şekilde soru gelebilir. Alttaki örneğimize geçiyorum. Sizin ev okula uzak mı? Burada ne var? Sizin ev iniz. Tamlanan eki düştü. He hocam. Hocam peki bunu isim tamlaması olarak alabilir miyim? Kesinlikle alırsın. Neden? Burada düşen ek. Asıl olan sözcük yerli yerinde duruyor. Kestane kebap diyoruz değil mi arkadaşlar? Kestane kebap. Aslında orijinal nedir? Kestane kebabıdır. Oradaki ı ne oldu arkadaşlar? Düştü. Yani tamlanan eki düştü. Çocuklardan birkaçı derse girmedi. Şimdi bakın arkadaşlar. Çocuklardan birkaçı. Hocam, hocam burada ın, in, un, ün, im yok. Tamlayan eki yok. Burada tamlama olur mu? Cevap veriyorum. Evet olur. Neden?
Eğer ki çoğunluğun içerisinden azınlığı seçerseniz, bakın çoğunluğun içerisinden azınlığı seçerseniz, çocuklardan birkaçı. Seçtik mi çoğunluğun içinden azınlığı? Evet. Böyle durumlarda ın, in, un, ün tamlayan ekinin yerine denden hal eki de getirebiliriz. Peki hocam biz bunu isim tamlaması olarak değerlendirebilir miyiz? Kesinlikle değerlendiririz arkadaşlar. Onların evi, öğretmenlerin birçoğu, onların birçoğu. Buradaki üçlüde ne görüyorsunuz çocuklar? Zamirler görüyorsunuz değil mi? Zamirler. Onların evi derken onların nedir arkadaşlar? Zamir, yani tamlayan zamirden oluşmuş. Öğretmenlerin birçoğu derken birçoğu, yani tamlanan zamirden oluşmuş. Onların birçoğu derken hem tamlayan hem tamlanan zamirden oluşmuş. Acemi şansı ve köyün delisi derken burada ne vardır hocam? Hocam burada pek bir şey yok görünüyor gibi diyorsunuzdur belki. Var. Sıfat dersimizi hatırlayın. Acemi şansı diyorum bakın. Acemi adam, acemi kadın, acemi çocuk, önündeki isim düşmüş. Niteleme sıfatının önündeki isim düşerse biz buna ne diyorduk arkadaşlar? Adlaşmış sıfat diyorduk. O zaman ne olmuş? Tamlayanı adlaşmış sıfattan oluşmuş isim tamlamamız. Ya da köyün delisi diyorum bakın. Köyün deli kadını, köyün deli adamı, köyün deli çocuğu, artık her ne ise önündeki. Yine önündeki isim düştü mü? Düştü. O zaman oradaki delisi nedir? Adlaşmış sıfat. Bu sefer ne oldu? Tamlananı adlaşmış sıfattan oluştu arkadaşlar. Bunu da unutmuyoruz. Devam ediyorum. Çocuğun deniz mavisi gözleri vardı. Bakın çocuğun gözleri. Çocuğun tamlayan gözleri tamlanan. Nasıl göz? Deniz mavisi göz. Peki deniz mavisi nedir? Sıfat. Soru şu. Deniz mavisi aynı zamanda isim tamlaması mı? Evet, belirtisiz isim tamlaması. Ha ne olmuş o zaman hocam? Tamlanan. İsim tamlaması tarafından nitelenmiş. Aa, güzelmiş değil mi? Evet. Güneş altın sarısı görünüyordu bugün. Görünüyordu fiil. Nasıl görünüyordu? Altın sarısı görünüyordu. Şimdi bakın arkadaşlar. Altın sarısı nedir orada? Zarftır değil mi? Zarf. Peki altın sarısı kendi içerisinde nedir? İsim tamlamasıdır değil mi? Belirtisiz isim tamlamasıdır. Ne olmuş hocam? İsim tamlaması zarf görevinde kullanılmış. Çok güzel. Devam ediyoruz. Eren sınıfın en çalışkan öğrencisiydi. Bakın sınıfın öğrencisi. Sınıfın tamlayan öğrencisi tamlanan. Peki çalışkan öğrenci sıfat dediğinizde duyar gibiyim. En çalışkan öğrenci, hocam anlattığınız zarf videosunda çok güzel dinledik. Oradaki en zarftır tabii ki de dediğinizi hissediyorum. Şimdi arkadaşlar ne olmuş? Tamlayan ile tamlanan arasına hem sıfat hem zarf girmiş. Mavi gömleğin beyaz düğmeleri. Gömleğin düğmeleri, gömleğin tamlayandır, düğmeleri tamlanandır. Nasıl gömlek? Mavi gömlek, sıfat. Nasıl düğme? Beyaz düğme. O da sıfat. Değil mi? Ne olmuş? Hem tamlayanı hem tamlananı sıfat tarafından nitelenmiş.
Devam ediyorum. Okul müdürünün kırmızı arabası. Bak çok güzel bir sorum daha var. Bak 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 odaklan buraya. Şimdi okul müdürünün arabası. üç tane isim birbirine bağlandı. Zincirleme isim tamlaması var mı diye soracağım. Oradaki kırmızı nedir arkadaşlar? Oradaki kırmızı sıfattır. Şimdi sen bunu zincirleme isim tamlaması olarak alacak mısın? Şimdi bazı arkadaşlar diyorlar ki hocam ne alacağım ya, ne alakası var, sıfat girmiş işte oraya. Hayır, alacaksın. Niye? Birbirine bağlı üç tane isim var mı? Var. Bitti. Araya yüz tane de sıfat girerse girsin. Bana ne? Sonuçta birbirine bağlı üç tane isim var. Bitti. Zincirleme isim tamlaması olarak alırsın. Ama şöyle olsaydı, birbirine bağlı iki tane isim olsaydı, araya sıfat girseydi iyi de birbirine bağlı iki diyorum, zincirleme olması için en az üç tane isim olması gerekiyor. Alamazdın. Eski günlerin hatırı, eski kol saati. Çok güzel bir sorum var. Çok da güzel bir taktiğim var. Sorum o kadar güzel olmayabilir de taktiğim çok güzel. Nedir o? Şimdi günlerin hatırı, değil mi? Günlerin tamlayan hatırı, tamlanan, orada bir belirtili isim tamlaması var. Kol saati diyorum. Kol tamlayan saati tamlanan, orada bir belirtisiz isim tamlaması var. Soru şu. Eski sözcükleri tamlayanı mı yoksa tamlananı mı yoksa isim tamlamasının tamamını mı nitelemiş? Hmm, güzel soru. Eski günler mi yoksa eski hatır mı yoksa eski günlerin hatırı birlikte mi? Yani bunu soruyorum. Arkadaşlar birinci örneğimizde eski önündeki tamlayanı nitelemiş. Eski günler. İkinci örneğimizde ise eski kol saati derken kol saati hem tamlayanı hem tamlananı, yani tamlamanın tamamını nitelemiş. Şimdi hocam harika hap var dediniz. Nedir o? Arkadaşlar hapım şu. Bak çok güzel bir bilgi vereceğim size. Eğer ki önünde belirtili isim tamlaması varsa sıfatın tamlayan nitelenir. Belirtisiz isim tamlaması varsa hem tamlayan hem tamlanan, yani isim tamlamasının tamamı nitelenir. Hocam hep mi böyledir? Evet, hep böyledir. Ha, arada tek tük istisnalar var. O ayrı ama genel anlamda böyledir. Senden nefret ediyorum cümlesiyle başlamıştı her şey. Değil mi? Bazen öyle başlar. Şimdi arkadaşlar burada ne var? Hocam bayağı bu başka bir şey gibi duruyor. Evet, bakalım. Senden nefret ediyorum cümlesi. Arkadaşlar senden nefret ediyorum tamlayandır. Hocam tamlayan cümle şeklinde gelmiş. E gelsin. Gelebilir arkadaşlar. Tamlayan cümle şeklinde gelebilir. Cümlesi nedir? Tamlanan. Hocam buradan nasıl soru gelir? Aşağıdakilerden hangisinde tamlayanı cümle şeklinde gelmiştir? Tarzında bir soru neden gelmesin? Devam ediyorum. Buradaki örneklerimiz arkadaşlar tamamıyla anlam soruları. Nasıl anlam soruları hocam? Şöyle, işte tamlananın anlamıyla alakalı sorular gelecek. Örnek, sınav kaygısı sel felaketi. Şimdi felaketin nedeni ne? Sel. Kaygının nedeni ne? Sınav. Bakın burada nedenini verdi değil mi bize tamlananın? Ayva reçeli pirinç pilavı. Reçelin arkadaşlar, reçelin neyden yapıldığını veriyor. Pilavın neyden yapıldığını veriyor. Bakın ayvadan ve pirinçten. Sigara böreği parmak üzümü. Börek neye benziyor? Sigara. Üzüm neye benziyor? Parmak neye benzediği.
İncir ağacı dikiş iğnesi. Ağacın ve iğnenin türünü verdi bize. Amasya elması, Van kedisi nedir? Yöresini verdi değil mi arkadaşlar tamlananın? İşte burada da anlam soruları gelecek arkadaşlar bize. Atıyorum dört tanesinde tamlananın nedenini verirken bir tanesinde tamlananın neye benzediğini verecek ve anlam olarak farklı olanı soracak. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Odaklanın lütfen bana. Haydi bakalım. Hocam ben belirtisiz isim tamlaması ile sıfat tamlamasını karıştırıyorum hocam. Yardımcı olun. Hemen hazırım yardımcı olmak için size. Şimdi arkadaşlar kiraz ağacı büyümüş. Yeşil ağacı kesmişler. İki tane örneğim var. Taktiğimiz şu. Nasıl sorusunu sor. Cevap alıyorsan sıfattır. Nasıl ağaç? Kiraz ağaç. Saçma. Saçmaysa da isim tamlamasıdır. O zaman burada kiraz ağacı isim tamlamasıdır. Nasıl ağaç? Yeşil ağaç. Mis gibi oldu. O zaman sıfat tamlamasıdır. Anladık mı arkadaşlar? Hocam bir taktik yetmez bize. Bir tane daha verin. Hemen gönderiyorum arkadaşlar. İkinci taktik. Ne sorusunu sorun. Ne sorusuna cevap alıyorsanız isim tamlamasıdır. Almıyorsanız sıfat tamlamasıdır. Yani hocam ne ağacı? Kiraz ağacı. Mis gibi oldu. İsim tamlamasıdır. Ne ağacı? Yeşil ağacı. Saçma oldu. O zaman sıfat tamlamasıdır. Aa çok iyiymiş hocam ya. Tabii ki de çok iyi. Yani niye? Çünkü ben öğretiyorum arkadaşlar. <laughs> Deyip burada yok tabii o işin şakası. Arkadaşlar lütfen buna da ne yapın? Dikkat edin. Tamam mı? Çünkü kiraz ağacı yeşil ağacı derken her ikisi de isim tamlaması gibi görünebiliyor. Hata yapabiliyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle tamlamalarda ne yaptık? Nihayetlendirdik. Umarım sizler için çok çok verimli bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.